Şimdi Avrupa'dan durumun en vahim olduğu ve 400 binden fazla insanın hayatını kaybettiği Amerika'ya uzanalım. Çünkü Joe Biden biliyorsunuz resmen göreve başladı ve ilk gündem maddesi, ilk eylem planı koronavirüsle, bu salgınla mücadele oldu. Oraya odaklanacak. Şimdi bunu konuşacağız. Dış politika analisti sevgili Ali Çınar bizimle birlikte. Ali Çınar, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ali nasıl bir yöntem izleyecek? Ne konuşuluyor? Biden hani Trump'ın yapamadığı neyi yapmayı planlıyor?
Şimdi dün de konuştuğumuz gibi Biden çok hızlı başladı. Öncelikle Trump'ın anlaşamadığı bilim insanlarıyla çok iyi bir koordinasyonla başladığını söyleyebiliriz. Bilhassa Doktor Anthony Fauci ile dün basın toplantısı da yaptı. Ama Biden Covid-19'la mücadele anlamında 10 tane farklı kararnameye imza attı. Bu kararname içinde 100 gün içinde 100 milyon aşının yapılması, aşılama merkezlerinin arttırılması, yerel liderlerle işbirliği için kontak temsilcilik açılması, maske zorunluluğunun eyaletler arasında getirilmesi, Türkiye'den Amerika'ya gelecekleri de ilgilendirecek 72 saat önceden PCR testinin zorunluluğu ve eyaletlere, yani Amerika'ya geldiğinde karantinaya alınması, Amerika'ya gelen yolcuların, bunun dışında okulların tekrar açılması için bir plan, Covid pandemi testi merkezinin kurulması gibi çok farklı Covid-19'la mücadele ilgili bazı açıklamalarda bulundu ve kararnameleri imza attı. Bunlardan bir tanesi de ulusal savunma yetki tasarısının tekrar canlandırılması. Yani bu ne demek? İşte iğnedir, maskedir, tıbbi malzemelerin üretilmesi anlamında sektör dışındaki iş firmalarında bunu zorunluluk haline getirmesi tarzında büyük bir Covid-19'la mücadele planını açıkladığını söyleyebilirim.
Bu arada sevgili Ali Çınar, Trump'ı biliyoruz maskeye çok sıcak bakmıyordu. Zaman zaman takmıyordu hatta ulu orta yaptığı etkinliklerde de. Biden öyle değil değil mi? Biden daha bir örnek. Hiç maskesiz ben görmedim şu ana kadar.
Şimdi dün Biden yani genelde sürekli zaten maske takan birisi, kampanyası da Covid-19 tedbirleri nedeniyle çok az ve kısıtlı sayıda katılımcıyla program yapıyordu. Yalnız dün akşam havai fişekleri gösterisinde yine kutlamalar devam ediyordu çünkü ailesiyle beraber maskelerini çıkardılar Beyaz Saray balkonunda ve Birkaç medya mensubu bugün soru sordu basın sözcüsüne. Siz dedi federal binalara da maske zorunluluğu getirdiniz ama Joe Biden dün maske takmadı diye pek yanıt veremedi açıkçası. Yani bazen boşlukta maskesiz görünüyor Joe Biden ama genelde tabii Trump'a göre çok çok iyi şekilde kendini koruyor.
Yani o balkondakini de herhalde artık tolere etmek lazım diye düşünüyorum öyle bir günde, tarihi bir günde. Zaten yanında ailesi vardı. Peki çok teşekkür ederiz Ali Çınar. Eklemek istediğim bir şey varsa alayım, yoksa sana teşekkür edip veda edeceğim.
Bugün de yakından takip ediyoruz Biden yönetimi dün Covid-19'la mücadele, bugün de ekonomik teşvik ile ilgili özel kararnameleri imza atacak. Yani ekonomi ağırlıklı bugün Biden'ın açıklamalar yapması ve kararnameler imzalaması bekleniyor. Dediğim gibi iç politikaya yönelik Trump'ın yaptığı, yapamadıkları ile ilgili çok şu anda olağanüstü kararlara imza atıyor. Medyanın da muazzam bir desteği var şu anda. Rüzgarı arkasına almış durumda.
Çok teşekkür ederiz Ali Çınar katkılarından dolayı.